Fonetik Medya kanalında Alternatif Akım programına hoş geldiniz arkadaşlar. İlk programımızın konuğu Decrat.
Düşüyorum karakola. Geceler harab ya.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeşim. Nasılsın?
İyiyim abi, hamdolsun. Sen nasılsın?
İyi, kolay gelsin. İlk yayın herhalde bu senin.
Evet abi.
Hayırlı olsun.
Belli oluyor mu biraz abi?
Konuştuk daha öncesinde işte.
<laughs>
<laughs>
Ne var abi, ne yok? Nasıl gidiyor hayat?
Ya benim için hayat stabil, güzel, her şey güzel. Senin için de inşallah öyledir. Senin hayatın nasıl?
Hamdolsun abi ya. Abi müzik temelli bir aileden geldiğini biliyoruz. Rap müzik yapıyor oluşu nasıl karşılandı?
Yani ilk başlarda yazarken kötü işler yapıyorduk. Herkes anasının karnından yazar doğmadı. Mecbur kötü işlerimiz oluyordu. O zamanlarda şey oluyorduk yani tükaka oluyorduk biliyor musun? Aman oğlum yapma böyle bir şeyi de falan da bırak da saçma sapan işlere ulaşma da okulunu oku da falan filan. Ama içindeki heves insanın bitmediği sürece yapıyor, devam ediyor. Ben bazen eski şarkılarımı açıp ulan ne salak salak işler yapmışım dedim kendime yani.
Abi şimdi çocukluğuna indik beraber. Rap müzik yapmaya başlayışın ve müzisyenliğe başlayışın. Bu anları bize biraz tasvir eder misin? Bize hayat hikayeni anlatır mısın?
Müzisyenlik çocukluktan zaten hani bir şeyler yazıyordun sürekli de. Yaza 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 elindeki şeyler birikiyor. Bunu besteye döküyorsun, çocuksun, şarkı söylemeye çalışıyorsun. Yani aileden gördüğüm kadarıyla müzik vardı bizim içimizde sürekli. Onu devam ettirmeye çalıştım ama rap müzikle tanışmam. Ben dört erkek kardeşinin en küçük çocuğuyum. Abilerim dinlerdi işte. Gelirdi birisi Islamic Force'un, birisi işte o zamanlar Ceza'nın şeyde Rapstar albümü, belki de bir eskisi bilmiyorum. Sago'ydu falandı derken aa dedim çok güzel müzik tarzı da beğendim, benimsedim. Ondan sonra devam ettim, yazmaya devam ettim. Bir yere kadar hobiydi. Bir yerden sonra artık bu işi manevi durumunu çok fazla yaşadığımı düşünerekten artık bu işi iş olarak görmeye başladım. Çünkü başka iş yapmak istemiyordum. Ve sarıyor da bana, hani sevdiği işi insan yapar ve ona iş olarak gelmez ya. Bana iş olarak değil. Bu benim yaşantım yani ya. Hayat felsefem, yaşantım.
Sevdiğin için o zaman tutuyor abi biraz da.
Tabii ki.
Abi her yıla bir hit bıraktın sen. Yani en azından bizim gözümüzde öyle. Çünkü dinlenmeler ortada, izlenmeler ortada.
Evet.
Çok iyi gidiyor gördüğümüz kadarıyla her şey. Benim bildiğim kadarıyla da bunların başı Canbay Wolker'a vermiş olduğun Elbet Bir Gün parçasının nakaratıydı. Beraber seslendirmiştin abi.
Beraber yaptığımız. Evet.
Ondan sonra hayat nasıl ilerledi? Ondan önce nasıldı? Ondan sonra nasıl oldu? Bize biraz anlatır mısın abi?
Yani hayatımızda aslında çok büyük değişiklikler olmadı ama yaptığımız işin bize bir getirisi olduğunu görebildik. O zaman da dedik ki ya demek ki bu iş hani ekstra güzellikleri var, bize ekstra bir şeyler katabiliyor. İşte o şirket mirket vardı aralarda. Orada bir tokatlandık, onlar tokatlandı, paralar kaldı şirketlerde ama önemli değil. Biz işimizi devam ettirdik. Şu an bu noktadayız. Herkes geldiği noktadan mutlu, memnun. Dostluğumuz, abi kardeşliğimiz hepsiyle devam ediyor. Bizim için çok bir değişiklik olmadı. Sadece müzik konusunda biraz daha level atladık ve bunu daha iyi yapmaya çalışıyoruz.
Abi sen şimdi hitmaker'sın yani. Her sene minimum bir tane hitin var.
Yerine göre.
Bu kadar bir de sık üretiyorsun abi sen. Bu kadar sık üretip bu kadar çok dinlenip nasıl magazine bulaşmıyorsun? Veya magazin nasıl sana bulaşmıyor? Bu nasıl oluyor abi?
Ne bileyim üstümde dua var herhalde. <laughs> Magazin geliyor buradan kayıyor gidiyor.
Hiç şeyim yok yani. Denedik. Yani magazinlik aslında bir şey deneyemedim. Ben kendimi böyle topluluğun içine bir anda atıp bir şekilde yapamıyorum. Ha video patlar, şarkı yürür bir şey değil ama o magazinsel olamıyorum.
Hı hı.
Hani insanlara
Müzik dışında uzaksın abi bizden.
uzağım. Yani uzağım dedim, kendi hayatım var, ailem var, dostlarım da ailemden sayılır. O ailenin içinde yaşamayı seviyorum. Çok dışarıya kendim insanlarla konuşurum. Yabani değiliz çok şükür. İnsanlarla konuşuruz, muhabbetimiz olur ama çok fazla dışarıya kendimi gösteremiyorum. Bu zamana kadar canlı yayın da çok açmam mesela. Hiç açmamışımdır. Belki bir iki tane canlı yayın açmışımdır. Sosyal medyada o devamlılığı ve düzenliliği koruyamıyorum kendime. Söz veriyorum, videolar üretiyorum. Üçüncü videoda, dördüncü videoda diyorum ki ya tamam kaydı ya.
Gitti.
İşime bakmam lazım benim.
<laughs>
Müzik yapıyorum yani. Hem kendi işimi yapıyorum hem dışarıya işler veriyorum. Çok kişiye ghostwriter'lık yapıyorum.
Evet.
Beste konusunda bayağı yürütüyorum bu işi. Biraz da kalabalık oluyor başım. Bir yerde kendini döndürmen gerekiyor. Ben çok konserleri atlayan insan değilim. Çok fazla konser vermeyi de ne bileyim kendime çok sevemedim biliyor musun? Böyle eş dost olur.
Ama sahnen çok güzel abi senin.
Eş dost olur, grup olur. İşte benim çevremdeki insanlar zaten bellidir. Onlarla birlikte sahne yapmayı çok severim.
Hı hı.
Ama niyeyse sevemiyorum öyle tek başıma konser yapmayı.
İF Beşiktaş'ta izleme fırsatı bulmuştum abi seni.
Hı hı.
Melfete vardı, Elmusto vardı, sen vardın. O konserde mesela senin hype'ın çok yüksekti.
Evet.
Seyircilerle iletişimin çok güzeldi. Yani keşke daha sık görebilsek seni sahnelerde.
Keşke inşallah yakın zamanda belki de.
Abi peki daha öncesinde de toplu parçalarda bulundun. Peki sıfırdan bir toplu parça oluşturmak istesen kimlere yer verirsin?
Ben çevremin dışındaki insanlarla çok fazla feat atamıyorum kankam.
Hı hı.
Çünkü tanışmıyoruz, bilmiyorum kimdir, nedir. Hani iş yapıyorsam o adamla bir muhabbetim, bir sohbetim olması lazım benim ki. Gene hani içeride olan insanlarla yapardım. Toplu bir projede kesinlikle Canbay Wolker'a yer verirdim. Talip abiye yer verirdim. Old G'ye yer verirdim. Ondan sonra sevdiğim isimlerden Motive'ye yer verirdim. Motive olurdu. Batu Flex olabilirdi. Batu Flex'in bu ara yaptığı boom bap beatlerin üstüne beatleri seviyorum.
Hı hı.
Ben boom bap çok yaparım. Asıl boom bap kökenim zaten. Ekstrasını katmak istersen abi Defkhan. Defkhan kesinlikle olur.
Rap Üstad.
He, ya olmasa olmaz yani, öyle bir toplu parça yapıyorsun, toplanmışsın.
Kesinlikle abi ya.
O bu track değil, mora moruk lazımsa dursun. Olur yani. İsterdim yani, bu isimler sevdiğim isimler. Ben piyasadaki işini iyi yapan insanları dinleyip severim yani, tarzlarını benimserim.
Toplu parçalarda da yakışıyorsun abi sen ses olarak yani.
Hı hı. Eyvallah. Ya çok sabit bir tarzım olmadığı için genellikle beni ilk başta arabesk rapçi olarak tanıdılar, bildiler mesela. Onun öncesinde halbuki çok daha farklı işlerim vardı. İlk zamanlarda bu işe bulaştığımda eski şarkılarımın çoğunu kaldırdım. Ondan sonra bir anda dedim ki lan çok arabesk rapçi olduk biz anasını satayım, biraz dönelim. Albüm yaptık. Ya sevdiğim işi yapmaya çalışıyorum. Albüm yaptık. İşte Old G'len de var içinde. Slow şarkı da var. Full flex de var. Arabesk de var. Karman çorman işler yapıyorum daha doğrusu yani. Belki de bu hani insanların kafasında yer edinememe konusu, tarzlarımı sürekli arabeskten trap'e, trap'ten dark boom bap'e, dark boom bap'ten işte afroya, afrodan işte başka bir şeye çeke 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 insanları hani bir belli bir kitle dinler seni. Vay deco tamam arabeskçi ama bir anda dönüyorsun başka bir şey yapıyorsun.
Tamam.
Bugün eve erkenden bu ne amına koyayım oluyor adam yani.
Buradaki bu sefer orada kalıyor abi.
<laughs> Halbuki ben hepsini yapmayı seviyorum. Belki de o yüzden tutunamıyorum.
Müzisyen oluşundan bence abi bu ya.
Biraz da keyfime.
Rapçi değilsin çünkü sen kesinlikle müzisyensin yani.
Evet. Ya piyasaya gerçekten şey olarak bakmıyorum. Buradan bunu yaparsam para kazanırsın. Tamam mı? Burada yer edinirsin. Biraz oynaman lazım. Biraz şey yapman lazım. Rol yapamıyorum. Kendim olmam lazım. Kendim de böyle bir insanım yani. Beni bakan anlar yani yüzüme. Benimle kimsenin sıkıntısı yoktur müzik piyasasında.
Eyvallah abi.
Varsa da oturur çay içeriz yani. <laughs> Sorun yok.
Abi peki Batuflex dedin, Old G dedin, Motive dedin. Bunların haricinde dinlemekten keyif aldığın veya oturmaktan...
Rap olarak mı? Baneva.
Baneva.
He, yani rap olarak belli başlı isimler vardır o klasta. Adam çocuk yapıyor, söyletiyor. Yani adam yapıyor, söyletiyor.
Tanışmışlığın var mı peki abi Baneva ile?
Yok.
Keşke abi ya.
Yok.
Beraber bir şarkıda görmek isterdim ya.
Eyvallah.
Onun da çünkü kafası çok farklı, çok farklı ilerliyor.
Hı hı. Anlayabiliyorum dinledikçe.
Sen de çok farklı bir kafada ilerliyorsun. Kesinlikle uyacağınızı düşünüyorum. Rap haricinde bir soru soracağım o zaman uygunsa. Bildiğim kadarıyla türküyle büyüdün. Babandan, amcandan, dededen kalma bir miras bu senin için.
Tabii.
Çocukluk olarak. Peki bize rap haricinde önerebileceğin türkü olur, arabesk olur parça var mı ya?
Bir Neşet Ertaş. Tüm şarkılarından öneririm. Zahidem'i severim. Mapushanelere Güneş Doğmuyor'u severim. İkincisi Azer dinlemeyi severim. Müslüm dinlemeyi severim. Müslüm'den Nilüfer'i severim, Affet'i severim. Ondan sonra Azer'den Yağmurlu Adalı'yla bugüne geldik. <laughs> Falan olduk filan olduk kardeş, bu nedir? Dışarıya çıktığın zaman ya çok dinlemişimdir. Babamdan duymuşumdur, dinlemişimdir. Hakkı Bulut'ta dinlemişim. Ya belli bir yerde bütün müziklere hakimim aslında Türkiye piyasasındaki.
Hepsine hakimsin abi sen.
Severim. Güzel olan her şeyi dinlerim. Yeter ki o anki benim ruh halime, benim ruhuma dokunsun. İçinde ne kadar sevmediğim bir şarkı da varsa kimi zaman müziğini dinlemem, sözünü dinlerim yani.
Abi bir de yakın zamanda Elmusto ile beraber iki parça verdin.
Mustafa.
Müslüm Baba'nın parçasını seslendirdin.
Evet, zordu ama yaptık.
Yaptın abi, gerçekten yaptın.
<laughs> Zordu.
Başardın da bunu yani. Spotify'da 17,5 milyon oldu. YouTube'da 7,5 milyon oldu.
Maşallah. Gidiyor.
Yani var mı biraz daha böyle bir şeyler?
Olabilir. Bir şeyler konuşuldu. Müslüm'den okumak tabii ki isterim. İsterim yani Müslüm'den. Kim istemez baba okumak. Yakın zamanda olabilir. Şu an net kesin bir şey söylemem ama öyle bir muhabbet dönüyor. Yaparım.
Var mı abi peki hani yakın tarihte yeni projeler, yeni işler?
Yakın tarihte her zaman olması lazım aslında. Aylık bu aralar sürekli şarkı atmaya çalışıyorum. Böyle ilerlemesi gerekiyor bu işin çünkü. Şu an sadece bir yakın zamanda bir nikahım olacak. Yakın zamanda olacağı için kafamı bu tarafa çok fazla veremiyorum. Beni silkelesem, bilgisayarı silkelesem, beni silkelesem 5 albüm düşer aşağıya. Ama işte şey oluyor, eski şarkılar eskide kalıyor. İşte yeni bir şey yapmak istiyorsun. Şu an farklı bir ruh halindesin, yazmaya çalışıyorsun. Şu an karman çormanım ama bir ay sonra tekrardan devamına gider yani.
Allah hayırlı mesut etsin diyelim o zaman abi buradan.
Yapılmış. Amin inşallah. Hepimiz için inşallah.
Oyuncu olarak gördük seni. Severek takip ediyorum ben Kıyma dizisini.
Her bir şeyler denedik. <laughs>
Seni gördüm aniden. Bir baktım sahnedesin, bir baktım stüdyodasın. Kendini canlandırdın kısmen de.
Evet.
Nasıl gelişti o proje? İleride farklı projeler bekliyor mu bizi?
Ya o proje spontane gelişti aslında. Ulaş abi menajerliğimi yapıyordu o zaman.
Selam olsun Ulaş abi.
Aleykümselam. O ön ayak oldu aslında bir şeylere girmeme. O bayağı kovalıyordu hani olalım diye de. Benim üstümde bir dediğim gibi muska muska bir şey var herhalde. <laughs> Başaramadık 5 senede ama. Ya güzel bir şey oldu. Benim için bir anıydı. Ben hanımla da aslında orada tanıştım. Bir zamanlar arkadaştık. Ondan sonrasında işte böyle bir zamanla gide gele muhabbetimiz ola ola işi ciddiye bindirdik. Mayıs sonunda da nikahımız var.
Allah mesut etsin abi.
Sağ ol.
Şimdi abi sona doğru yaklaşıyoruz artık. Bir abi, bir müzisyen olarak bize hayat felsefeni, yaşayış tarzını özetleyen bir barını bırakır mısın?
Yani bunu böyle sorduğunda aslında çok fazla varımız var da hayat felsefemi anlatan bir barım var mıdır bilmiyorum. Belki de vardır ama çok şarkı yazdığım için kafamda kalan şeyler değil bunlar. Açıp dinleyip bakmamız gerekiyor. Yaşam felsefem kendin ol, kendin gibi yaşa, özenti olma, ufak şeyler için kalp kırma, insan kazan. İnsan kazanmak zor olan kısım zaten. Parayı da belli bir yere kadar sev. İyi bir insan ol.
Para da mutluluk getirmez.
Yani bu zamana kadar belki binlerce din gelmiştir. Çoğunun anlatmak istediği şey sana şudur. İyi bir insan ol, çevrene faydalı ol. Gerisini zaten bırak. Ne düşünüyorsan Allah <laughs> seni belki bir yerine koyar yani.
Söylemek istediğim bir şeyler daha var mı abi? Çünkü artık kapanışa doğru yaklaşıyoruz. Yani bize bir müjde ver ya. Bize bir şey söyle, biz de mutlu kalkalım buradan.
Yakın zamanda ya alışıldık şeyler aslında, müjde de değil de gene Canbay Wolker dostlarımızla bir şarkımız olacak. Ben sürekli üretmeye devam edeceğim.
Şarkının ismi belli mi?
Eşraftan halin sorsam derler beyhude, aklım firarda fikrim düştü meçhule.
Hele.
Başımıza bin bir bela açtın Firuze, yanar mahalle saçın tarar Firuze. <laughs> Nakaratı böyle bir şey.
Decrat bizdeydi arkadaşlar. O zaman abi madem söyledim bir tane de akapella rica edeceğim senden uygunsa.
Buram öldüm öldüm de doğdum bir daha. Boynuma dert urgan. Kime yaslanır sırtım artık eksik. Bir yanımız oldu feryat yalan. Bütün hepsi rüya yaman. Halime bak bir gül yaramak. Kaldı yolun sonuna. Oluyorum geceleri darma duman. Yakıyorum kaleleri kelimeleri üzerinde idas ederim bu gece beni bir diyorum ikaz. Bakıyorum gözlerine bir daha elim bile titremeden ne diyorum itlaf. 10 sene geçse de olmayız iptal. Lasımlarım arkamızdan bakıyor bu ihal. Paraların arasına sıkışırım bir daha. Yükselirim Nirvana'ya bir gecede vallahi imalı ithale imale. Atıyorum üzerine metane. Takıyorum kelimeleri boynuma yürüyorum arasında ritimleri çok tane. Bu son davet adım lanet. Ben değil onlara sinyal çek. Mahallede karışıyor işler. Yalanların üzerinde dönüyor bu sistem. İmalı ithale.
Gerçek bir müzisyen, gerçek bir rapçi. Decrat bizdeydi.